Bu elmayı yiyeceğim.
Ender'in sorduğu soruya ilave bir soru sormak gerekirse... Abiniz Ekrem Bey bize bir olanak mı sağlayacak? Yurt dışı ilişkilerini mi açacak? Yani sizin masada olmanız bize ne kazandıracak?
Savaş çıkabilecek her yeri.
Bu masanın bazı kuralları var. Örgütlere silah satmamak gibi.
Bu bir hata. Ama madem kural bu, devletlere satarız.
Biz hangi devlete silah satamıyoruz ki sizinle işbirliği yapalım?
Afrika'ya silah satışınız yok. Bildiğim kadar.
Oraya ticari giriş iznimiz yok.
Sizin yok. Benim var.
Dostum Yaşar. Bir şey söylemeyecek misin? Elmanı da yedin.
Söyleyeceğim. Murat Bey, hele bir ayağa kalk, seni bir öpeyim.
Sebep?
Kalk ya. Tebrik edeceğim.
Evleneli çok oldu.
Hele kalk, öyle değil ya. Öyle değil. Siz ne biçim ortaklarsınız ya? Birbirinizden sır mı saklıyorsunuz?
Ne sırrı saklıyormuşum. Ne biçim konuşuyorsun sen?
İnsan ortağım dediği, arkadaşım dediği adamlardan baba olacağını gizler mi ya?
O nereden çıktı?
Çöpten çıktı. Reis bilir, biz dönüşüm işindeyiz. Herkesin çöpü, kağıdı, atığı döner dolaşır, en sonunda bize gelir. Sabahleyin çocuklar getirdiler, müjde vermek için. Dediler kimsesiz baba, ortağın Murat Bey'in çocuğu olacak. Bak dediler, bu da pozitif. Dedim bu çocuğun resmi mesmi yok mu ya? Hani bilgisayarda yapıyorlar ya. Dediler yok. O yengede.
Gönül yengem hamile mi aga?
Bak, ateşe bak ya. İnanmıyor. Al, hastane raporu burada.
Yok bu Ender'in günde ne kadar et yediği. Fikret Ağa sen bilirsin, söylesene. Emine abla demiştir sana Gönül yengenin sırrını.
Doğru mu lan? Damadım Fikret.
Bugün hastaneye gittiler. Ama sonucu ben de burada öğreniyorum.
Hazır. Duydun mu? Baba oluyormuşum.
Duydum kardeşim, duydum. Gözümüz aydın.
Tebrikler tipi.
Tebrikler.
Nasıl olacak şimdi?
Ne nasıl olacak? Tipi A. Teo'yla beni nasıl öldüreceksin onu mu soruyorsun? Sana en güzel haberi veren adamı nasıl öldüreceksin?
Öldürmek nereden çıktı şimdi?
Onun da fişi burada. Senin çelik tel aldırdığın adamlar benim adamlarım. Aradılar. Dediler kimsesiz baba. Ortağın Ateş iki parça çelik tel aldırdı. Herhalde birisini boğduracak. Dedim kim ola ki acaba? Ateş benim ortağım. Böyle işlere niye bulaşıyor? Söylesin ben hallettireyim.
Ya benim etim, adamın alışverişi. Ya sen niye çöpleri karıştırıyorsun? Ben hiçbir şey anlamadım ki.
Tanımak için, ortaklarımı tanımak için. Hepinizi de tanıdım. Kolesterolün 800 olmuş. Ender, hala ayda 100 kilo et yiyoruz. Bizim kimsesiz çocuklar dediler, kimsesiz baba bu adam bizim bir yılda yediğimiz eti bir ayda yiyor. Öldürelim bunu dediler. Şşş, dedim sakın ha. Öyle bir şey duymuş olmayayım. Ben tanıyorum. Ona söylerim her ay 100 kilo et de size gönderir. İlker Bey, senin bu evin tadilatı ne zaman bitecek ya?
Anlamadım.
Evin 8 odalıydı, 18 odaya çıkardın. Yatakların altı doldu parayla duvar ördürüp arasına sokuşturmaya çalışıyorsun. Para dediğin neticede kağıttır. İlker Bey, bir kıvılcım yanar.
Bak, İlker de bozuldu. Dostum İlyas.
Bakma sen ona. Dostum Yaşar. O öyle bir şey olursa evin içine girer, parayla yanar.
Evet. Herkesi tehdit ettin. Herkesi araştırdın. Kimsesiz Yaşar. Benim için söyleyeceğim bir şey var mı?
Ya sen hastanede Asım'ın sandalyesinin arasına nasıl koydun o silahı Ünal Bey? Hem de herkesin gözünün önünde. Merak etme, kayıtlar bende. Yalnız ses kaydında bir problem var. Dediler ki dudak okuyanlar var. Dedim ne gerek var? Söyleyecek bir şey olsa masasında oturuyoruz. Ünal Bey bize söyler.
Benim için söyleyecek bir şeyin var mı Yaşar?
Acılı bir babaya ne söyleyebilirim ki? Hem sen İlyas, Alparslan beni bu masaya davet eden Çakırbeylilersiniz. Kabul ederseniz dostunuz olurum. Öyle değil mi Teo?
Biz dost olmaya hazırız.
Anladığım kadarıyla masaya yeni oturan arkadaşlara itiraz yok. Kabulden sonra ben size kuralları anlatırım. Zeki Bey'i vekil olarak seçmiş Teoman Bey.
Evet.
Yaşar Bey?
Kimsesiz.
Yaşar kimsesiz. Vekiliniz kim?
Kimsesizin vekilim olur. Ha olur da bir gün birisi becerikli çıkar beni öldürür. Helali hoş olsun. Onu alın, benim oturduğum yere koyun. Demek benden daha iyi ki beni öldürdü. Öyle değil mi? Dostum İlyas.
Öyle. Dostum Yaşar.
İkidir bana dostum Yaşar diyorsun. Sen de şunu bil ki senin dostun Yaşar, benim düşmanım ölür.
Yapacak bir şey kalmadığına göre yeni arkadaşlarımızın masaya kabulü için el kaldırın.